Sevdi de şu gönlüm sanki ne oldu? Sevgiler sahteymiş bir çare gönlüm. Harcadım uğrunda tüm hayatımı. Sonunda kaybeden yine ben oldum. Ben de bir insanım, yazık değil mi? Çektiğim çileler boşa değil mi? Oysa sevdim onu deliler gibi. Sonunda kaybeden yine ben oldum. Sonunda kaybeden yine ben oldum. Bir daha sevmek mi? Tövbeler olsun. Seven gönüllere bir örnek olsun. Bütün sevdiklerim yıktılar beni. Sonunda kaybeden yine ben oldum. Ben de bir insanım, yazık değil mi? Çektiğim çileler boşa değil mi? Oysa sevdim onu deliler gibi. Sonunda kaybeden yine ben oldum. Sonunda kaybeden yine ben oldum.